Evet, buradayız.
14 Mayıs'ta gerçekleşen Cumhurbaşkanlığı ve 28. dönem milletvekili seçimlerinde CHP Adıyaman Milletvekili seçilen Abdurrahman Tutdere, Adıyaman Adliyesi'nde gerçekleşen törenle mazbatasını aldı. Milletvekili Tutdere, Millet İttifakı il ve ilçe başkanları, belediye başkanları ve partilerle birlikte Adıyaman Adliyesi'nde bulunan İl Seçim Kurulu Başkanlığı'nda gerçekleşen yoğun katılımlı törenle milletvekili mazbatasını aldı. Tutdere, Adıyaman'ın hak mücadelesinde eşi benzeri görülmemiş bir mücadeleyi sergiledik. 28. dönemde de aynı cesaret ve kararlılıkla Adıyaman'ımızın adına çalışacağız. Bundan hiç kimsenin kuşkusu olmasın dedi.
Evet, değerli basın mensupları, değerli milletvekillerim, il başkanlarım, belediye başkanlarım ve sevgili hemşehrilerim, hepinizi saygıyla selamlıyorum. 14 Mayıs'ta yapılan seçimde Adıyaman halkımız, Adıyaman'ımızın güzide insanları, hemşehrilerimiz bizi milletvekili olarak onurlandırdılar. Ben buradan bütün Adıyaman halkına sandığa giden, oyunu kullanan, tercihlerini yapan, demokrasinin gereği olarak görevini yapan bütün hemşehrilerime teşekkür ediyorum. Tabii gönül isterdi ki 5 milletvekili arkadaşımızın tamamına yetki verilseydi, tamamına görev verilseydi. Ancak milletin takdiri bu şekilde oldu. Milletin sandıktan çıkan iradesine de Cumhuriyet Halk Partisi'nde siyaset yapan, demokrasi içselleştirmiş bir partinin mensubu olarak da saygı duyuyoruz. Halkın iradesi her zaman başımızın üstündedir. Değerli arkadaşlar, 2018 yılında yapılan genel seçimlerde de yine milletimiz, Adıyaman'ımız bize Adıyaman'ı Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde temsil etme görevi vermişti. 5 yıl boyunca verilen vekaletin gereğini yerine getirdik. Adıyaman'ın tamamının sesi olduk. Gergeri'nden Gölbaşı'na kadar, Çelikhan'dan Samsat'ına kadar, Kahta'dan Sinci'ne kadar, Tutun'a kadar bütün kesimlerin sesi olduk. Adıyaman'ın hak mücadelesinde gerçekten eşi benzeri görülmemiş bir mücadeleyi verdik. İnşallah 28. dönemde de aynı cesaretle, aynı kararlılıkla Adıyaman'ımız adına, milletimiz adına çalışacağız. Bundan hiç kimsenin endişesi ve şüphesi olmasın. Ben milletimizin verdiği bu yetkini milletimiz için, Adıyaman'ımız için en iyi şekilde kullanacağım. Adıyaman'ımızın sorunları çok, depremden dolayı yıkım çok, mağdur insanımız çok.
Aldığımız sorumluluğun farkındayız. Bize verilen görevin farkındayız. Yükün ağırlığının da farkındayız. Ancak biz tecrübemizle, birikimimizle, parlamento deneyimimizle bunun hepsinin üstesinden sizlerle birlikte, milletimizle birlikte üstesinden geleceğiz. İnşallah ayın 28'inde Cumhurbaşkanı mazbatasını da aldığımızda iktidar milletvekili olarak bu kente hizmet etmenin şerefini de bu milletimiz bize verecek. Biz buradan Adıyaman'dan Sayın Kemal Kılıçdaroğlu'na da başarılarımızı, başarı dileklerimizi iletiyoruz. Onun yanında olduğumuzu bir kez daha ifade ediyoruz. İnşallah, inşallah 28 Mayıs'taki seçimde Sayın Cumhurbaşkanımız da sandıkta çıkacak ve mazbatasını bu şekilde alacak. Biz bu süreçte sizlerle birlikte çok büyük bir emek verdik, mücadele verdik. Ayın 28'ine kadar da aynı şekilde çalışacağız ve Millet İttifakı olarak iktidar olacağız ve 13. Cumhurbaşkanımız Kemal Kılıçdaroğlu'nu da inşallah Çankaya Köşkü'ne çıkaracağız. Ben hepinize gösteren bütün il başkanlarıma, ilçe başkanlarımıza, kadın kollarımıza, milletvekili aday arkadaşlarımıza, belediye başkanlarımıza ve bütün halkımıza ben canı gönülden teşekkür ediyorum. Onların yapmış olduğu çalışmalardan dolayı da milletvekilleri olarak teşekkür ediyorum. Bütün halkımızın bize verdiği vekaletin gereğini en iyi şekilde yerine getireceğimize de hiç kimsenin şüphesi olmasın. Mazbatamızın Adıyaman'ımıza, ittifakımıza ve bütün Türkiye'mize hayırlı uğurlu olmasını diliyorum.
Birleşe kazanacağız.